Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, bu videoda jandarma dış kaynak astsubay alımı ASEM alımını ön başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak? Açıklanacak. Aynı zamanda e, ücret e, yatırmayla alakalı da kısa bir bilgilendirme yapacağım. Çok soru geldi. E, biliyorsunuz e, jandarmanın dış kaynak subay alımı SUEM alımının e, başvuru e, ön başvuru sonuçları açıklanmıştı. Ve ücret yatırma e, süreci de yarın itibariyle sona eriyor değerli arkadaşlar. beş yüz T L bir ücreti var. E, onu da buradan e, subay adaylarına da e, süreçte duyurmuş olalım değerli arkadaşlar. E, puan olarak da kontenjan itibariyle biraz da yüksek kapattı maalesef değerli arkadaşlar. Özellikle jandarma branşında erkeklerde yetmiş altı, kadınlarda e, yetmiş yedi virgül altmış dört yanlış hatırlamıyorsam küsuratıyla birlikte e, bu dönem bayağı yüksek kapattığına şahit olduk değerli arkadaşlar. Şimdi burada hem süreci takip etmek hem de bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videolara beğenmeyi unutmayın diyorum değerli arkadaşlar. Bildiğiniz itibariyle başvuru gününden itibaren kayıt kabulü hatta yedek listelerine kadar sizlerle süreci paylaşıyorum değerli arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Jandarma Astsubay'ın burada başvuru sonuçları, ön başvuru sonuçları arkadaşlar. Benim tahminim burada subaylığın E, subaylıktan hemen sonra gelmedi. Yani asıl ilk konuşma, hani ilk anlatımımda hatta bazı adaylar bana biraz sitem ettiler. Hocam işte hemen e, aynı gün gelir dediniz. Normalde gelse herhangi bir problem olmazdı ama jandarma bunu açıklamadı e, süreçte. E, bizim de burada personel temininden edindiğimiz bilgiler dahilinde SUEM'in e, değerli arkadaşlar başvuru e, bu başvuru ücreti yatırma olayının bittiği e, tarihten itibaren e, jandarma subaylığında değerli arkadaşlar açıklanacağı burada belirtildi. Tamam mı? Bunu buradan sizlere aktarmış olayım. Yine e, yani zaten yarın son gün, yani on yedi Şubat itibariyle subaylıkta e, başvuru ücreti yatırım işlemi son. Belki yarın gün içinde gelebilir. Belki ertesi gün, yani salı gününe de kalabilir. Yani ayın on sekizine de kalabilir değerli arkadaşlar. Onu da buradan peşinen söyleyeyim. Çünkü e, yarın gelmezse illa bana yazan adaylar olur süreçte. Hocam işte hani bugün gelecek dediniz, gelmediniz, gelmedi diye yine sitem edenler olacaktır. Onu da peşinen söyleyeyim. Bakın değerli arkadaşlar. E, onu da e, konuşmuş olalım. Peki şimdi diyelim yine geldiği zaman da bilgilendirme yaparız arkadaşlar. Ama e, bu başvuru e, özellikle ilk defa katılan adaylar hani şunla, e, şunu da soruyor. Ya hocam işte peki geldikten sonra ne yapacağız? Şimdi orada belirtilen tutar yine subaylıkla aynı olur diye düşünüyorum ben değerli arkadaşlar. E, burada Halkbank üzerinden, yani şube, A T M ya